Hocam diyor, tasavvuf kitaplarında şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Bundan kasıt nedir? Ne anlamamız gerekir? Efendim, şeyhi olmayanın şeyhi şeytan olmaz. Çünkü tasavvufa birisi ittiba etmiyorsa, bir tarikata mensubiyeti yoksa bu adam yine İslami imani hayatına devam eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden evrada ezkarı alır, gece gündüz bu evrada ezkara devam eder. Bu şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır ifadesi daha çok ilimle alakalıdır. Mella şeyhe lehu la ilme leh. Şeyhi olmayanın ilmine itibar edilmez. Eğer birinin şeyhi yoksa, hocası yoksa, rahleden ilmi almadıysa bu adamın şeytan şeyhi olur. Televizyondan onu dinler falan, gazetenin köşe yazısından alır, takvim yaprağından alır, onları alır. Adamın evinde 5-6 tane takvim yaprağı vardır. Her bir takvim yaprağını bir kitap gibi kabul eder, onlardan ahkam kesebilir yani bu adam. Hoca kendini zannedebilir. İşte bu adamlar savrulabilirler. Onlar için söylenir bu. Yoksa birisi Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyh bunun ilmihalini okuyorsa, avamdan birisi ise, ezkarı da varsa İmam Nevevi rahmetullahi aleyh, oradan da evradı alıyorsa bu adam hayatını devam ettirir. Ama bir mürşidi kamile intisap ederse, salihse, şeriata ittiba eden bir mürşidi alime ittiba ederse, onunla beraber olursa o zaman daha emin adımlarla o yolda yürümüş olur, daha güzel yapmış olur, mesafeleri Allah yolunda seyr-i sülûkünü daha hızlı kat etmiş olur.